Herkese merhaba arkadaşlar. Onur Hobi Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuş odasından video paylaşacağım. Her zamanki gibi sevdalardan başlıyorum. Bu takımımız yumurtaya yatıyor. Yuva açılışı yapalım sizin için. Bunlarda bayağı yumurta var ama gösteremiyorum saldırgan oldukları için. Bu takıma bakmadım henüz ama hep yuvadalardı. Şimdi video çekeceğim diye çıkarttım. Bunlardan da yakın zamanda yumurta bekliyorum. Bu takımda da yumurta var arkadaşlar. Üçüncü yumurtayı atmışlar. Bu takımda henüz bir şey yok. Renkleri çok tatlı. Burada sultan yavrumuz var. Short videoda da göstermiştim. Takip edenler bilir. Ve buradaki takımımıza bakalım. Evet, bunlarda da bir yumurta var. Şimdilik. Gelelim sultanlara. Bu takımımız da yumurtada yatıyor arkadaşlar. Rahatsız etmiyorum. Bunların da bir yavrusu çıktı. Bunları da rahatsız etmiyorum. Sultanlarımız. Anaçlar. Şu ikisi eş tuttu. Bunları ayrı bir kafese almam lazım.
Burası da böyle. Burada bir takımımız var. Bunlar yavrularını yeme düşürdü. Dinleniyorlar. Burada sevda takımımız var. Bunlar da yavrusunu sahiplendirdim. Yeme düştü. Burada kanaryamız var. Al mozaik. Burada dişisi. Buradaki de al mozaik erkek. Burada diğer erkeğimiz. Burada sarı. Bu sene al mozaiklerle çalışacağım. Sezonda başlıyor yavaş yavaş. Gloster erkeğimiz. Dişi. Burada da muhabbetimiz var. Bunu da sahiplendirdik. Henüz gelmediler. Kuşadası'nda durum bundan ibaret şimdi. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.